Teşekkür etmek istedim.
Neden zahmet ettiniz? Çok teşekkür ederim.
Akuamarin taşı. Derler ki...
Aşk acısı çekenlere ferahlık verir. Oturmaz mısınız? Size bir şeyler ikram edeyim.
Teşekkür ederim.
Beni aptal, aşık bir kız gibi görmenizi istemem. Sibel Hanım'a gitmemin sebebi başka aslında.
Ben karşımda son derece akıllı, genç ve güzel bir kadın görüyorum. Sevdiği için mücadele veren kadına saygı duyulur.
Sizin probleminizin yanında benimkini konuşmak bile abes.
Ben bu duruma alıştım. Olan biteni kabullendim. Tek düşündüğüm eşimin ve oğlumun iyi olmaları. Küstahlık saymazsan sana bir tavsiyede bulunmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Kimsenin sana ne yapacağını, nasıl seveceğini ve nasıl üzüleceğini söylemesine izin verme. Doktorlardan faydalanacağız tabii. Ama bizi biz yapan değerleri kaybedersek geride ne kalır?
Bana teşhis konulduğunda yeni yeni genç kız oluyordum. Annemde de aynı rahatsızlık olduğu için babam hep dua ederdi ben de çıkmasın diye. O günden beri hangisi benim gerçek duygum, hangisi hastalıktan anlayamıyorum. Herkes bir şeyler söylüyor. Her doktor başka bir reçete yazıyor. Nasıl davranacağımı bilemiyorum.
Herkesin söylediğine kulak vermektense kalbinin sesini dinle. O söyleyecektir sana doğruyu.
Kalbim Ömer'den başka bir şey söylemiyor ki. Varsa yoksa Ömer.
Ömer ne iş yapıyor?
Bizim buradakilerin çoğu balıkçıdır. Ömer de kaptan. Bir de limanda babasıyla lokal işletiyorlar.
Ömer Bey'in babası gelmiş. Sizinle görüşmek istiyor.
Tamam. Sen çık. Ben ilgilenirim. Buyurun, hoş geldiniz. Siz iyi görünmüyorsunuz. Ben size bir bardak su getireyim.
Ömer'i engellememiz lazım. Oğlumu Tatar'ın emrinde haydut olarak görmektense cezaevinde görmeyi tercih ederim.
Sizi de mi dinlemiyor?
Ömer'i tanıyamıyorum artık. Ne yaptılar, ne ettiler, kanına girdiler. Korktum, başıma geldi.
Bunun geri dönüşü yok, biliyorsunuz değil mi? Bir kere savcılık harekete geçti mi? Ömer'i cezaevinden başka bir yerde göremeyebiliriz.
Ömer başkalarının canını yakacağına bizim canımız yansın. En azından başkalarının vebali boynumuzda olmaz.
Beraber konuşsak, bir kere daha ikna etmeye çalışsak?
Bilsem ki bir ihtimal var, durur muyum hiç avukatım? Tatar bugün geldi. Kaçakçılık yapacaklar beraber. Bunu önlemenin tek bir yolu var. Beni savcıya götürmeni istiyorum.
Ömer dosyada sizin şikayetçi olduğunuzu görmesin. Ben gerekeni yaparım.
Kızım, duyulunca başta annesi, mahalleliler seni rahat bırakmazlar.
Sizi suçlayacaklarına beni suçlasınlar daha iyi. Enis Hanım zaten üzülecek. Bir de sizi duymasın.
Vay arkadaş. Bu nasıl bir dünya be? Dün yakamıza yapışan Hamza bugün Ömer'le iş tutuyor.
Paranın ikna edemeyecek kimse yok kardeşim. Murat haklı.
Neyse ya. Biz işimize bakalım. Bize ilişmesinler de.
Şu iş hayırlısıyla bir bitsin. Bunların alayına döve döve anlatacağım mevzuyu. Sen sıkma canını.
Adamlar haklı. Niye döveceksin ki?
Yok reis yok. Bunların kafa kalındır, almaz her şeyi. Biraz incelteyim ki kafaları bassın.
Alo.
Ağamın selamı var. Mal hazır. Akşama yetişsin diyor. Hava karardığında bizzat ben getireceğim.
Bekliyoruz. Malları getirecekler akşam.
Şu senin adamla bir daha konuşsan mı? Akşama pek vakit kalmadı reis.
Sevkiyatın saati belli oldu.
Söyle baba yiğit.
Sevkiyatı akşam yapacaklar. Bulabildiniz mi çocuğu?
Uğraşıyoruz. Biliyorsun İstanbul büyük bir şehir.
Fotoğrafını Tatar'a götürdüğümde öğrenmen daha kısa sürmüştü. İşin ucu size bulaşmayınca işler pek hızlı yürümüyor anlaşılan.